Yaz mevsiminin sona ermesiyle tüm sürücülerin kış bakımı konusunda önlemlerini alması gerekiyor. Sürücülere uyarılarda bulunan Araç Bakım Servis Müdürü Ümit Sel şöyle konuştu.
E, zorlu kış şartları koşullarında işte kar, buzlanma, yağmur vesaire e, dikkatli araç kullanmak, trafik kurallarına uymak e, yeterli gelmiyor. Araçların yapılması gereken kışlık bakımları var. Neler bunlar? E, öncelikle kış lastiği, iki iki daha dört, yani kış lastiği bir Aralık bir Nisan arası takılması gereken zorunlu ekipmanlardan bir tanesi. Mutlaka kış lastiği takmamız gerekiyor. Ee, ön takım, ön düzen, rotaları, direksiyon sistemi, bunların mutlaka gözden geçirilmesi gerekiyor. Çünkü yazın aracımızı kullandık, tatile gittik, yola gittik, memleketimize gittik. Yıpranma, aşınmalar olabilir. Mutlaka bunların gözden geçirilmesi gerekiyor. Ve yine e, soğuklarda sorun yaşamamamız için, ayazlarda, soğuk havalarda sorun yaşamamamız için akülerin mutlaka bakım yapılması gerekiyor. Kontrol edilmesi, ölçülmesi gerekiyor. Şarj sistemine bakılacak, aküler kontrol edilecek. E, kış aylarında, soğuklarda sorun yaşamayalım, sıkıntı yaşamayalım diye. Yine aynı şekilde silecek sistemimiz, sileceklerimizin yenilenmesi ve mutlaka kışlık cam suyu kullanmamız gerekiyor. Çünkü kış şartlarında önümüzdeki aracın attığı çamur, e, pislik, asfalt kiri görüşe engel olabilir. Hiç ummadığınız bir şekilde camlarınız kiri bir anda temizleyemeyebilirsiniz normal suyla. O yüzden kışlık cam suyu kullanmakta fayda görüyoruz.